Senin için, senin için bu dünyanın ipini çekerim, saçlarının bir tek teli için. Acımam ki her
Geçmişte, ihanete uğradığı için boşanan ünlü şarkıcı Berdan Mardini, bayramın ikinci günü Kıbrıs'ta bir otelde sahne aldı.
senin için bu dünyanın ipini çekerim, saçlarının bir tek teli için tanımam ki.
Basın mensuplarının sorularını yanıtladıktan sonra sahneye çıkan Mardini'yi sevgilisi Dilara Talay, Mardini'nin çocukları ile en önden izledi.
Doğru açtım ellerimi, yalvardım Allah'ıma duysun diye beni. İyi niyet uğruna geçiyorsa dünya, seven garip olsa da sevilmeye değmez mi?
Mardini, şarkılarını sevgilisinin gözlerinin içine bakarak seslendirdi. Bugün sahnenizi izleyenler arasında sevgiliniz Dilara Talay da var. Özel hayatınızı pek göz önünde bulundurmayan birisiniz. Neler söylemek istersiniz?
Sevmiyorsunuz ama. Yani göz önünde olmayı sevmiyorum derken yani insanların gözüne batmayı sevmiyorum. Bu arada böyle göz möz, nazar mazar falanlarına inanmıyorum ama göze inanıyorum. Ama bizim öyle değil yani gerekli durumlarda gerekli şeyleri görebiliyorsun. Şimdi mesela buraya gelmemiz gerekiyordu. Geldik.
Şarkıcı, sahnede kızı Ezmira'nın yeni yaşını da sevgilisi ve oğlu ile beraber kutladı.
Ne oldu sen? Ne oldu? Ne oldu? İyi misin? Parayı aldın mı? Parayı onu söyle. <laughs> Ya bu tam böyle uyanık. Senin bugün doğum günün değil ama 2 gün öncesinden kutladık değil mi bak? Diloş'la beraber. Ne hissediyorsun? Ne söylemek istiyorsun? Söyle bakayım. Ne diyeyim? Üfle doğum günü pastanı önce. İyi ki doğdun Esmira. İyi ki doğdun Esmira. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Esmira. İyi ki doğdun Esmira. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Esmira. İyi ki doğdun Esmira. Tamam, bitti.
Bir şey söyleyeceğim. Ezoş. Ezmira. Ezmira. Gel bir şarkı. Şunu çıkar, bunu çıkar. Bu ne ya bu ceket tam? Benim ceketimle gel. Gel benim ceketimle gel o zaman. Yok gel tamam gel. Miran. Miran da paraları toplamış. Oğlum bugün bayram. Ümit abiden kaç para aldın? He? Bakayım. Oo maşallah. Hadi bakalım. Sen bugün çocuklar için ne?
200'lük aldım.
Kaç aldın?
200.
Daha çok aldım. Tamam, kaç yıl oldu saymadım köyden geçeli.
Geçeli. Her geldi geçti.
Dur dur. Sen bütün çocuklar için bu şarkıyı söyler misin Ezgi? Bayram için. Hayır, sen söyle biz eşlik edeceğiz. Sonu bulacağız. Sözlerini sen ne kadar biliyorsan no lütfen. Al sen de. Alkış Ezmira'ya. Hadi sen söyle biz arkandan geliyoruz. Neydi bunun sözleri abi?
Kaç yıl oldu saymadım, köyden geçeli, mevsimler geldi geçti.
Görüşmeyeli.
Hiç haber göndermedi o günden beri.
Gel gel gel.
Yoksa bana küstü, unuttun mu beni? Yine seni yalnız, gözlerim doldu. O da kalbimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şeş, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Kaç yıl oldu? Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir de Nesrin'e tez kıştım. Tez kıştım Nesrin'e.
Dilem buhaze tebibine, Kulika sorşine.
Gel gel. Bir şey söyleyeceğim, bu ton senin değil. Sen kendince söyle bak. Kendince söyle. Hadi. Son. Tez kıştım. Tez kıştım
Nesrine, dilem buhaze tebibine, Kulika sorşine. Tespih kirem ledine, tespih kirem ledine.
Dilim Bir şey söyleyeceğim. Bak bir tane arkadaşım eşek söyledi. Bir tane de Nesrin'le söyledi. Ona bir alkış yedi. Onları, çocukların hepsine bir alkış. Hepinizi yerinize alıyorum. Artık yeter. Oynayacağız abi. Gel gel. Eller havada.
Sevgilisi Dilara Talay'ın, Berdan Mardini'nin çocukları ile çok iyi anlaşması da gözlerden kaçmadı. Peki Berdan Mardini, yeni ilişkisinden memnun mu?
Güzel gidiyor. İlişkimiz gayet güzel. Birbirimizi anlıyoruz. Güzel bir ilişki yaşıyoruz şu anda. Ben de bu anlamda bu enerjiyi de alıyorum. Hem ekip arkadaşlarımdan hem ondan. İnsan hayatındaki insanlar sana eğer fedakar olup güzel, düzgün yaklaşırlarsa, sen de ona yaklaşırsan enerji büyüyor.
Evet.
Dolayısıyla ben bütün ekip arkadaşlarım için de ve hayatıma giren kız arkadaşlarım, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. İnsan hayatına birileri girip çıkıyor. Yani bu erkek oluyor, kız oluyor. Erkeğin hayatına kız giriyor, kızın hayatına işte erkek giriyor anlamında söylüyorum. Yanlış algılamayın. Dolayısıyla en çok dikkat ettiğim şey şu. Ben birisiyle ilişki yaşarken mutsuz olmak için yaşamıyorum. Mutlu olmak için yaşıyorum.